Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. İki kişinin enerjisi olacak. Üst taraf siz, alt taraf karşınızdaki kişi niyetine. Ama tabii ki iki kişinin olduğu yerlerde bazen enerjilerin yeri değişken olabiliyor biliyorsunuz. Yay burcu aşk. Evet. Şimdi başlamadan önce arkadaşlar haftalık duyurumu yapayım yine. Duyurumu, evet. Şimdi deste seçmeli açılımlarla ilgilenirseniz Ruh Eşim Tarot adlı kanalımda aşağıda linkini veriyor olacağım. Hangi başlıklar altında tabii ki daha fazlasıyla orada yapıyor olacağım. Enerjiniz uyuştuysa ve gerçekten ilgileniyorsanız orada da belki beni takip etmek isterseniz oraya da sizleri beklerim. Şimdi sizin kartınız arkadaşlar teslimiyet kartı. Karşı tarafla ilgili son derece karşı koymanızı zorlayacak bir bağlılık durumunuz söz konusu gibi gözüküyor. Yani o ne derse yapmaya hazır olmak olabilir ya da bir şekilde ondan vazgeçememek olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani sanki böyle bir hani bir alkolin tabiri caizse, kimseyi kırmak istemem ama sadece örnek vermek açısından söylüyorum. O içkiden vazgeçememesi gibi düşünün arkadaşlar. Bir şekilde bu kişiye, bu ilişkiye teslim olmuş gibi gözüküyorsunuz. Yoğun bir bağlılığınız ve bağımlılığınız var gibi gözüküyor. Karşınızdaki kişide ise bir vazgeçme kartı var. Özellikle bakın sizden ya da ilişkinizden şu anda bir kopma ya da başlaması muhtemel ilişkiye hiç başlamamayı tercih ediyor olabilir. Bir geri çekiliş, zaten halihazırdaki var olan geri çekilişi hala devam ettirmek istiyor olabilir. Artık böyle bir şeyleri hani oldurmaya çalışmak ya da peşinden gitmek vesaire hevesi şu an için en azından kalmamış gibi gözüküyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. Ama ben büyük bir çoğunluğunun bu ilişkide yani sizden vesaireden vazgeçmekten ziyade yani bu herhalde olmayacak bu iş Duygusuyla bir vazgeçme enerjisi içerisinde açıkçası olduğunu düşünüyorum. Yani kendisinin uzaklaşmayı istemesinden ziyade sanki bu iş olmayacakmış olan inancı daha da artmış gibi gözüküyor. O yüzden de vazgeçsem mi acaba şeklinde bir enerji içerisinde gözüküyor arkadaşlar. İkinci kartınızda iyileşme var. Bu dönem özellikle İlişkiye dair yaralarınızı iyileştirme, mantıklı düşünmeye çalışma, frekansınızı yükseltmeye çalışmak gibi enerjiler içerisinden geçiyor olabilirsiniz. Bu dönem özellikle eril ve dişil enerjinizi ortak bir noktada buluşturmak ki zaten biliyorsunuz Yay burcunun ne denir ona? Tarot kartı da denge kartıdır. Denge kartı da bir elinde su bir elinde ateş tutar ve onları dengelemeye çalışan, yani erilini ve dişilini dengelemeye çalışan bir karakterle simgelenir. Tam da sizin kartınız çıktı aslında arkadaşlar. Bu dönem kendi özünüzü iyileştirme, anlatabiliyor muyum? Sağlıklı düşünebilme, kendi değerinizi bilmek gibi enerji çalışmaları vesaire yapıyor olabilirsiniz baktığımız zaman. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar bir pişmanlığı, bir mahcubiyeti var sizinle ilgili. Kimileri bu geçmişteki bir davranış ve eylemiyle ilgili söz konusu olabilir. Örnek veriyorum. Acaba Yay burcuna boşuna mı? Bu sadece örnek, lütfen takılmayın. Ne denir ona? Umut verdim mesela, ya da acaba Yay burcunu burada kırdım mı? Bu ilişkinin olmamasına ve benim de mi suçum var gibi bir takım pişmanlıkları ve vicdan azaplıkları var. Bu mahcubiyet duygusu var size karşı sevgili Yay burçları. Yani ilişkinin o başlamamasında ya da bir şekilde o istediğiniz konuda uzlaşamamakta vesaire de kendisinin de aslında payı olduğunu düşünüyor karşı taraf. Üçüncü kartınız arkadaşlar yolculuk. Bu dönem hayatınızda yeni maceralara atamaya, kendinizi adamaya hazır oluyor olabilirsiniz. Yeni yollar seçmeye hazır oluyor olabilirsiniz. Kimileriniz gerçekten bir yolculuk enerjisi, yani seyahate çıkma, bir tatil planı vesaire içerisinde olmakla birlikte biliyorsunuz yolculuk genel itibariyle ruhsal yolculuktur, hayattaki deneyimlerdir. Değişik deneyimler yaşama, yeni yollara çıkma, yeni keşiflerde bulunma, başka yerlerde hayatınızla ilgili olma arzuları içerisinde gibi gözüküyorsunuz sevgili Yay burçları. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman özellikle bu dönem bir özgürlük enerjisi içerisinde gözüküyor. Zaten böyle bir vazgeçme enerjisiyle birlikte açıkçası geldiğini görüyoruz. Kendi kararlarını kendi verme, kendi bir noktaya bağlamamak isteme, belki bu dönem iş, para, kariyer vesaire konularına ağırlık verme, birey olarak kendisini toplum içerisinde ön plana çıkarmaya çalışmak gibi bir enerji içerisinde olabilir. Dolayısıyla bu ilişkinin olmayacağını düşünerek de bir vazgeçme noktasına gelmiş olabilir. Kendi yaşadığı pişmanlıklar ve üzüntülerle birlikte sevgili Yay burçları.
Dördüncü kartınızda bir yavaşlama. Özellikle ilişkiye bakış açınızda bu iyileşme sürecinde atlatırken arkadaşlar hiçbir adım atmama, iletişime geçmeme, büyük adımlarda, inisiyatiflerde bulunmama, yavaş yavaş belki de basiretinizin bağlanma noktasına gelecek şekilde bir yavaşlama enerjisi içerisinde gözüküyorsunuz. Sanki bu aşk noktasında ya da bu ilişki noktasında yavaşlamışsınız. Hayatınızda işte tatil de olsa, ruhsal bir yolculuk da olsa yeni yolculuklar, yeni mekanlar arayışı içerisinde şu anda gözüküyorsunuz sevgili Yay burçları. Dikkatinizi o yolculuğa vermiş gibi, vermeye en azından çalışıyor gibi gözüküyorsunuz. Karşınızdaki kişide de zaten güç kartı var. Bu dönem özellikle egosunu dinleme, kendi iç özüne dönme, kendi değerini tırnak içerisinde daha çok ön plana çıkarma, kontrolü, bu ilişkiyle ilgili, duygularıyla ilgili kontrol sahibi olma, onları terbiye etme gibi enerjiler içerisinde egocu, biraz böyle bir egocu enerjiler içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişiye baktığımızda. Beşinci kartınız arkadaşlar düşünmek. Şimdi bu ilişkiyi ne olacaktı, ne bitecekti ya da hayatım nereye varacaktı hepsinin toplamında gibi bir düşünme süreci içerisinde gözüküyorsunuz. Olabildiğince titiz davranmaya, titiz adımlar atmaya çalışan bir haliniz var. O yüzden de zaten yavaşlama enerjisiyle açıkçası yan yana olduğunu düşünüyorum. Muhakeme yeteneğinizi kullanarak bu dönem sağlıklı bir, nasıl söyleyebilirim, karara varmaya çalışan, biraz böyle bir kafa yoran bir enerjiniz var gibi gözüküyor. Belki de bu yüzden de bir yolculuğa ya da seyahate de çıkmak isteği içerisinde olabilirsiniz İyileşme adına. Karşınızdaki kişi de arkadaşlar, onda da zaman kartı var. Bakın şu anda vazgeçiyorum, olmayacağını inanıyorum ya da düşünüyorum. Bakalım zaman zaten olacaksa da onu getirecektir şeklinde gidişatı bir zamana bırakmak gibi. Bu dönemde de bu ilişkiyi zamana bırakıp bir yandan da hani özgürlüğün tabiri caizse tadını çıkarmak, işte kariyer vesaire konularına odaklanmak gibi bir enerji içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi. Süreci ne getireceğini beklemek istiyor açıkçası. Özellikle doğru zamanın geleceğine inanmak istiyor ve dediğim gibi çözülemeyen bu durum için zamanın en iyi ilaç olacağını açıkçası düşünüyor karşınızdaki kişi. O yüzden de çok uyumlu iki kart, biri başta biri sonda arkadaşlar. Diyorum ya işte şu anda vazgeçiyorum ve zamana bırakıyorum. Zaten zaman ne getirecekse getirecek diyor.
Önümüzdeki günlerde sonuç için arkadaşlar neler yaşanabileceğine dair 3 tane sonuç kartı seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve partner için seçtiğim arasında ya da partner adayı için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, inançlar ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık eyleme dökülmüş, birebir ortada yaşanan, her iki tarafında etkilenmiş olduğu somut gerçekliktir. Şimdi, ay sarstım şeyi. Sizin tarafınıza baktığımız zaman arkadaşlar bakın zaten bir yavaşlama enerjisi içerisindeysiniz. Bu ilişkiyi aslında bir nevi karşınızdaki kişinin de hani zamanı bırakmak istemesi ve şu anda vazgeçmesi gibi olabilir ama daha çok vazgeçmeseniz bile daha zamanı bırakma enerjisiyle aynı olduğunu söyleyelim. Olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme isteği içerisinde olacaksınız ve zamana teslimiyet enerjisi içerisinde olacaksınız siz de arkadaşlar. Kendinizi ne olacaksa olacak şeklinde, tabii ki hala belki umudunuzu kaybetmek istemeden ama bir şekilde ne yapalım hani kader neyse o yaşanır mottosuyla sürece kendinizi bırakacak gibi gözüküyorsunuz sevgili yay burçları. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman onun da aslında yine hem kendi zaman kartıyla ve sizin sabır kartıyla da aslında uyuşan bir sonuç kartı çıktı arkadaşlar. Onda da sıradanlık kartı çıktı. Sıradanlık kartı nedir? Yani büyük metropol şehir hayatının kargaşasından bir köy hayatına çekildiğinizi düşünün. İşte öyle bir enerjidir. Karşınızdaki kişi daha dingin hareketlerle hareket etmek isteyecek. Daha böyle yine zamana yaymak isteyecek. Basit ve rahat bir hayat, yani bu ilişkiye bakış açısıyla ilgili de düşüncelerini daha basite indirgemek, daha rahat düşünmeye çalışmak gibi, hani böyle bir nevi topraklama, meditasyon çalışması gibi diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir enerji içerisinde olmak isteyecek. Fazla beklentilerinden, bakın burada zaten vazgeçme enerjisi vardı. Yine burada da yine beklentilerinden kurtulma ve arınma ve sıradanlaşma, bu ilişkiyle ilgili beklentilerinden kurtulma gibi bir enerjisi söz konusu olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Peki son ve eyleme dökülen somut yaşanan gerçeklik nedir diye soracak olursak yine çok uyumlu bir kart çıktı. Beklemek kartı her iki tarafında ya da bir şekilde taraflardan birini yapıp diğer tarafında mecburen bunu ayak uydurmak zorunda kaldı. Ama sonuç itibariyle ilişkinin sonucunda yaşanacak durum bekleme enerjisi arkadaşlar. Yine bakın olay yine zamana bırakılacak diyor.
Acele edilmemek, en iyisinin, kaderin en iyisini bir şekilde getireceğine inanmak. Bu süre zarfında yoğun koşuşturmacalardan, yoğun hareketlerden uzak durmak. Anlatabiliyor muyum? Sakin, konfor alanımızda olayın gidişatını bir süre kendi haline bırakmak gibi bir süreç yaşanacak ve dolayısıyla bu da ilişkiye yansıması olarak arkadaşlar nedir? İlişkiyle ilgili bir inisiyatifte bulunmama, harekete geçmeme, iletişimsizlik ya da yetersiz bir iletişim durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde baktığımız zaman sevgili yay burçları. Evet, dediğim gibi deste seçmeliyle ilgilenirseniz Ruh Eşim Tarot kanalımı bekliyorum. Bugünlük açılım bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.